Merhabalar arkadaşlar. Yeni özel bir videoyla karşınızdayım. Önemli bir tutulma dönemi bizleri bekliyor olacak. Bu videomda sizlere otuz Kasım'da gerçekleşecek olan parçalı ay tutulmasının detaylarını aktaracağım. Evet arkadaşlar, otuz Kasım tarihinde saat on iki yirmi dokuzda sekiz derece İkizler Burcu'nda bir tutulmamız gerçekleşecek. Bu tutulma ortalama altı ay etkili olacak arkadaşlar. Tabii ki bu tutulma Türkiye'den gözlemlenemeyecek çünkü gündüz vaktinde olacak. Evet, şimdi biraz tutulma nedir diye e, sizlere aktarmak istiyorum. Tutulmalar e, dolunay zamanlarında gerçekleşir arkadaşlar ve e, tutulma döneminde duyguları bastırmak çok da kolay olmaz. Oldukça yoğun duygusal dalgalanmalar yaşarız ve e, biraz karşıtlıklar olur, fikir ayrılıkları olur. Ama aynı zamanda da çok yüksek farkındalık zamanı olarak da geçer. Ve e, ay tutulması zamanlarında e, bir bitiş, bir tamamlanma, sonuç alma, bırakma e, gündemlerimiz olabilir. Bir karara varma gündemlerimiz olabilir. Tabii ki algılarımızın e, yenilenmeye, güncellenmeye e, tabi tutulduğu bir dönemden geçiyor olacağız. Ayrıca e, tutulmalarıyla birlikte her şeyin daha hızlı olduğu bir zaman dilimi olacak. Çünkü İkizler Yay aksındaki bir tutulmadan bahsetmekteyiz. Şimdi İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan bu tutulmanın ana gündemleri nedir diye baktığımızda iletişim, eğitim, seyahatler, yolculuklar, yabancılar, işte turizm, üniversite, akademik eğitimler e, ana gündemler arasında yer almakta. Ayrıca arkadaşlıklarımız, kardeşlerimiz, yakın akrabalarımızla alakalı yoğun gündemlerimiz olabilir veya onların hayatında bir kapanış enerjisi bizi de etkileyebilir. Şimdi bu tutulma aynı zamanda dört on aksında gerçekleşeceği için ev, yuva, aile konularıyla alakalı bir takım kararlar alacağımızı da vurgulamakta. Şimdi tabii ki İkizler Yay aksındaki bu tutulmamızda iletişim sorunları, yayıncılıkla ilgili aksilikler olabilir. İşte evraklarda problemler olabilir, imzalarda, postalarda, kargolarda, trafikte, ticarette e, sorunlar gündeme gelebilir. E, biraz e, internet sorunları da yine odağımızda olabilir. Teknolojik sorunlar da e, gündemimizde olabilir. E, tabii ki tutulma etkisiyle birlikte İkizler Yay e, karşıtlığında gerçekleşecek bu tutulmada bir durumu bitiriyoruz. Bir şeyin sonucuna varıyoruz. Bir karar alıyoruz. Uzun süredir alamadığımız bir kararı özellikle de kavuşum yaptığı güçlü sabit yıldızlarla birlikte çok güçlü kararlar var sevgili arkadaşlar. Tabii ki tutulma zamanı, ay tutulması özellikle olduğu için e, yalan haberlere, dedikodulara, ön yargılara, fanatik fikirlere açık olunan bir zaman dilimi olacak. E, fikir ayrılıkları daha çok olacak ve fikir ayrılıklarına ba- bağlı yeni düşünceler açığa çıkabilir. Çünkü aynı zamanda e, Merkür-Satürn altmışlık açısı var. Yani bu aslında şöyle, alacağımız karar da e, bizim için biraz yapılandırıcı ve bizi güçlendirici bir e, karar da olacaktır. Biraz daha dürüstlük e, penceresinden olayları değerlendirebilmek de gerekli. Şimdi e, bu tutulma haritasında çok önemli bir açımız daha var arkadaşlar. Venüs Uranüs'le karşıt açıda olacak. Şimdi bu şu şekilde değerlendirebiliriz. İlişkilerle ilgili radikal kararlar, ani kararlar, sürprizli kararlar, bir anda bitmesi ve aynı zamanda ekonomik olarak da, çünkü Venüs aynı zamanda finansı da yönetir. Ekonomik olarak da zorlanmalar gündeme gelebilir. Ani para harcamaları da gündeme gelebilir. Şimdi e, bu tutulma Türkiye için yükselen burcu Kova, yani tutulma haritasının yükselen burcu Kova. Bu demek oluyor ki özgürlük temaları, bilimsel konular, yeni fikirler e, oldukça önemli olacak. Yani e, genel olarak insan haklarını e, önceliğimizde olacağı bir dönem olacak. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. E, Türkiye haritasının altı on iki aksında olacak olan bu tutulma özellikle on ikinci evini etkileyeceği için sağlık, hastane, işte e, hastalıklarla alakalı, e, iş koşullarıyla alakalı veya kapalı alanlarla alakalı e, yeni kararların çıkabileceğini de söyleyebiliriz. E, bu kararlar da tabii ki haliyle içinde bulunduğumuz pandemi süreci nedeniyle de hepimizi en derinden etkileyebilir. Biraz daha yeni kısıtlamalar da tutulma döneminde karşımıza gelebilir. Evet, bu tutulma dönemi tabii ki bizleri de aynı zamanda biraz sinirsel gerilim yaratabilir. Akciğer sorunları daha çok gündeme gelebilir. Biraz daha tabii ki e, gribal olarak da bağışıklık sisteminin de zayıfladığı bir zaman dilimi olabilir. O yüzden bedenimize ekstra ekstra dikkat etmemiz gereken önemli bir dönemden geçiyor olacağız. Hatırlatmak isterim ki arkadaşlar, tabii ki biz otuz Kasım'da ay tutulması yaşayacağız. Evet, ancak sonrasında on dört Aralık'ta da Yay burcunda bir güneş tutulması yaşayacağız. Yani iki tutulmayı on beş gün arayla deneyimleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden gündemlerimiz yo- yoğun ve iki tutulma birbirini e, benzer konulara hayatlarımıza dahil olacak. Yani biz eğer ki otuz Kasım'da bir e, bitiş kararı alıyorsak veya bir şeyi sonuçlandırmaya çalışıyorsak on dört Aralık'ta bununla ilgili yapılandırıcı bir adım da atabiliriz. Evet arkadaşlar, bu süreci en yoğun yaşayacak burçlarımız değişken burçlar. Yani ikizler, yay, başak, balık burçları tutulmadan en yoğun etkiyi alacak burçlarımız. Tabii ki her burcu yoğun bir şekilde etkileyecek. Şimdi geçelim biz burçlara. Sizleri nasıl etkiliyor bir değerlendirmeye alalım. Tabii ki öncelikle yükselen burcunuza göre dinleyin. Daha sonra da güneş burcunuza göre dinlerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. İlk burcumuz Koçlar ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım. Tutulmayı üç dokuz aksında deneyimleyeceksiniz. Bu tutulma sizler için fikirlerinizi özgürce aktaracağınız gelişmeleri beraberinde getirmekte.
Öncelikle ana konunuz eğitim, seminer, sosyal medya konuları veya yayıncılıkla ilgili konularda bir bitiş, bir karar alma aşamasına gelebilirsiniz. Ayrıca ticari konularda, seyahatler, yolculuklarla alakalı da hızlı gündemleriniz olabilir. Şimdi bu tutulma sizler için faydalı, biraz karar aldırtıcı etkileri de sunmakta. Zihniniz daha aktif çalışabilir, biraz sinirsel olarak gergin olabilirsiniz. Ee, ancak yeni bir şeyler öğrenmek isteyeceksiniz bu tutulmayla birlikte. Tabii aynı zamanda tutulma civarı günlerde elektrik, elektronik sorunları yaşayabilirsiniz. Teknoloji problemler de gündeminizde olabilir. Bu tutulmayla birlikte güçlü kararlar veriyorsunuz sevgili koç arkadaşlarım. Evet, sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğalanlar. Sevgili boğa arkadaşlarım, tutulmayı ikinci evinizden deneyimleyeceksiniz. iki sekiz aksında gerçekleşecek. Yani bu maddi konularla alakalı gündemleri size getirmekte. Uzun süredir var olan maddi konularla ilgili sorunlarınız varsa bunlara çözüm üretebilirsiniz. Ee, eğer ki e, paranızın hesabını bilmiyorsanız böyle e, biraz daha harcama artışı da diyebiliriz. E, bu konularda sınavlarınızda olabilir. Tutulma etkisiyle yapacağınız alışverişlerde hatalı alım satımlar da gündeme gelebilir. Aman dikkat diyoruz. Bazı kişiler için ise iş konularında bir durumu kapatma, bitirme gündemleri de olabilir. Yani sizin aslında çevrenizden destekler almak isteyeceğiniz bu dönem para konusunda hassaslaşacaksınız ve maddi olarak e, bazı konularda yorulduğunuz, zorlandığınız noktalara da gelebilirsiniz. Sizler için de tavsiyem, özellikle parasal, finansal yatırımınız varsa on dört Aralık sonrası güneş tutulması sonrasında yeni adımlar atmanızı tavsiye ederim. Evet, ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarım, sizin için oldukça önemli bir tutulma süreciniz olacak. Çünkü sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Hayatınızın geneliyle ilgili bir karar veriyorsunuz. Bu öncelikle bir durumu kapatma, bitirme enerjisi olarak çalışmakta. Biraz gergin olabilirsiniz tutulma civarı günlerde, biraz stresli olabilirsiniz. Ee, Bazı kişiler için ise karşıt fikirler olabilir, fikir ayrılıkları olabilir, evlilikte, ortaklı işlerde, danışmanlıklarda sorun olabilir. Yani aslında emek verdiğiniz bir şeyle ilgili bir sonuç alma olabilir. İş yapış şekliniz de değişebilir bu tutulmayla birlikte arkadaşlar. Ve aynı zamanda yükselen burcunuzda da olacağı için bu tutulma süreci sağlık hassasiyetleri de gündeme gelebilir. Ve aynı zamanda sizin için de biraz teknolojik hatalar, eğitim yayıncılıkta problemler de gündeme gelebilir. Ancak genel olarak faydalı bir süreç sizin için, alamadığınız kararı aldırtıcı etkiler var. Evet, sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi yengeç arkadaşlarım on ikinci evinde bir tutulma yaşayacaklar. Şimdi bu tutulma sizler için sağlık alanınız, hizmet ettiğiniz alanları da etkileyecek haliyle. Biraz iç dünyanızda ruhsal ve fiziksel sağlığınızla alakalı bir karar aşamasına gelebilirsiniz.
Biraz kaygılar, endişeler artabilir, e, bu dönem sizler için ama, e, kariyerinizde de yeni kararlar da gündeme gelebilir. Geri planda konuşmalar duyabilirsiniz. Biraz dedikodular kulağınıza gelebilir. Biraz duygusallaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda size tavsiyem bir durumu bırakma kararı, e, çıkabileceği için detoks yapabilirsiniz, zayıflama programlarına dahil olabilirsiniz veya bir, e, işte sigara gibi kullandığınız, bağımlı olduğunuz, işte herhangi bir bağımlılığınız varsa duygusal veya bir işte kahve bağımlılığı bile olabilir. Bunu bırakmak için e, kendinizde yeni adımlar atmak üzere güç bulacağınız durumlar da var. Yengeç arkadaşlarım için özellikle tavsiye edeceğim durum şudur ki bedenlerine iyi bakmaları gereken bir süreçten geçmekteler. Evet, sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Şimdi aslan arkadaşlarım için on birinci evlerinde bir tutulma gerçekleşecek. Arkadaş ilişkileriyle alakalı bir yol ayrımına gelebilirler. Sosyal gruplar, dernekler, kalabalıklarla alakalı bir karar olabilir. Ve aynı zamanda bu tutulma ile birlikte yeni bir yöne gitme kararı da olabilir. Bazı aslan arkadaşlarım için aşk ilişkilerinde, e, bir bitiş de gündeme gelebilir. Ve bazıları için de çocuklarla ilgili karar olabilir. Çocukların hayatını ilgilendiren, e, bir konuyla ilgili karar aşamasına da gelebilirler. Onların eğitimleriyle ilgili de bir karar alabilirler yine. Aslan arkadaşlarımın yapılandırıcı bir tutulma döneminde olacaklar. E, alamadıkları bir karar var uzun süredir onları yoran. Özellikle Aralık ayında bu kararı alabilecekleri gündemleri de yoğun bir şekilde karşılarına gelecek aslan arkadaşlarımın ev, aile, yuva konularıyla ilgili de eğer değişim başlatamadıysanız yeni bir değişim sizleri bekliyor. Evet, sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Sevgili Başak arkadaşlarım, onuncu evinizde bir tutulma deneyimleyeceksiniz. Kariyerinizle alakalı, işinizle ilgili güçlü kararlar gündeme gelmekte. E, iş yapış şekliniz değişebilir. Bir iş değiştirme, iş bırakma durumları gündeme gelebilir. E, veya bazı kişiler için iş yerinde iletişim sorunları, teknolojik sorunlar da gündeme gelebilir. Aslında şöyle değerlendirmek gerekiyor. Yeni bir karar alacaksınız arkadaşlar. Hem evinizi, yuvanızı ilgilendiren hem de işinizi ilgilendiren. Bu karar biraz daha bunun, e, tamamen oluşumunu göreceğiniz zaman özellikle güneş tutulması zamanı olacak. on dört Aralık sonrası olacak. Sevgili Başak arkadaşlarımın da kariyerinde biraz gerginlikler hissedebilirler, e, ay tutulması olduğu için. E, yine de, e, sağduyulu yaklaşıp yeni kararlar da, e, alabilmeliler, çözümler üretebilmeliler aslında. Tutulma etkisiyle çünkü Başak arkadaşlarımın, e, önemli vizyonları değişecek biraz daha. Bu nedenle, e, otuz Kasım civarında, e, radikal kararlarla fikirlerini daha çok toplumda duyurmak isteyebilirler. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Şimdi terazi arkadaşlarım için tutulma dokuzuncu evlerinde olacak. Yani burada biraz faydalı bir etki var arkadaşlar. İyi bir açıyla bağlanacak size. Ancak yine de bir karar var. Eğitimde, öğretimde, seyahatlerde, hukuksal konularda, yolculuklarda bir kararınız var. Bir şeyi bitirebilirsiniz. Ee, yeni bir şeye de başlamak için de yeni planlar da yapabilirsiniz.
Aslında yaşama bakışınız değişiyor. Yeni fikirler hayatınıza dahil olmaya başlıyor. Aynı zamanda ilişkilerle alakalı da yeni kararlar alabilirsiniz ve bu durum hukuksal konularınıza da yansıyabilir. E, tabii bu dönemde biraz sizin de teknolojik sorunlarınız gündeme gelebilir, yayıncılıkta sorunlar gündeme gelebilir tutulma etkisiyle. Güçlü bir karar alacağınızı düşünüyorum sevgili terazi arkadaşlarım. Ee, biraz daha kendi gücünüze güvenip ilerleme zamanı diyebilirim. Evet, sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Sevgili akrep arkadaşlarım, sekizinci evinizde bir tutulma gerçekleşecek. Şimdi bu tutulma para konularınızla ilgili olacak sizin. Harcamalarınız artabilir, para çıkışınız olabilir ve aynı zamanda burası bir psikolojik ev, aynı zamanda sekizinci ev. Biraz da psikolojik zorlanmalar da gündeme gelebilir. Ve aynı zamanda arkadaşlar bu tutulma gündemleriyle birlikte bir para çıkışı, bir para harcaması var. Aslında sistem sizleri tutulmalarla birlikte para kullanma şeklinizi değiştirmek, dönüştürmek istemekte. Biraz teknolojiye para harcamalarınız da olabilir. Ve aynı zamanda bu tutulma sizler için biraz ilişkilerde uyumsuzluklar, tartışmalar da gündeme getirebilir. E, tutulmayla birlikte e, derin duygularınızla yüzleşebilirsiniz sevgili akrep arkadaşlarım. E, ve özellikle on dört Aralık'ta güneş tutulması sonrasında da yeni finansal kararlar da alabilirsiniz. Evet. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Tabii ki bu tutulma yaylar için de oldukça önemli. Çünkü ikizler yay aksındaki tutulma dönemine girmiş bulunmaktayız. Özellikle on dört Aralık'ta da güneş tutulması yay burcunda olacak. Şimdi yay arkadaşlarımın ikili ilişkiler, evlilik hattı ile ilgili bir değişim dönüşüm döngüsündeler. Bir karar alıyorlar. Sorunlu bir birliktelik varsa bitebilir. Ee, veya bir birlikteliğiniz yoksa aniden bir karşılaşma da olabilir. Burada ikili ilişkiler alanınızda ön yargılardan e, kurtulmayı öğreniyorsunuz biraz daha. E, karşınızdaki kişiyi dinlemeyi, anlamayı, e, biraz daha yargısızca kabule geçmeyi öğreniyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki biraz teknolojik sorunlar sizler için de olabilir. E, hayatınızın vizyonunun değiştiği bir dönemden geçmektesiniz. Bazı yay arkadaşlarım için evlilikle alakalı yeni kararlar da gündeme gelebilir bu tutulmalarla birlikte. Evet, sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Sevgili Oğlak arkadaşlarım, sizler için aslında son yılların muhasebesini yapacağınız bir tutulma bekliyor. Yani bu tutulma sizler için maddi konularda karar alacağınız durumları işaret etmekte. Uzun süredir beklediğiniz para haberlerini alabilirsiniz. Bazı kişiler için ise harcama artışları olabilir. Sağlam hedefleriniz, planlarınız bu dönem sizin için oldukça önemli olacak. Tabii sağlıkla ilgili de bir yapılanma kararı almanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sizin için Uzun süredir uğraştığınız sağlık sorunlarınız varsa yeni bir tedavi yöntemine de başlayabilirsiniz. Ve aynı zamanda bu biraz günlük rutinlerinizin, hizmet ettiğiniz alanların da değişmesi anlamına gelebilir sevgili Oğlak arkadaşlarım. Ee, biraz daha e, bu dönem sizleri duygularınızla yüzleştirmek istemekte. Çünkü altı on iki aksında bir tutulma yaşayacaksınız. Biraz daha psikolojinizi güçlendirmek için sistem sizleri tutulmalarla esnetmeye çalışmakta. Evet. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kovalanlar. Şimdi sizin için tutulma beşinci evinizde gerçekleşecek. beşinci evde ne var? Ee, burada biraz daha ikili ilişkiler, aşk, hobiler, çocuklarla ilgili bir konuda karar alıyorsunuz. Bir, bit-, bir şeyi bitirme durumuna gelebilirsiniz. Yol ayrımı aslında. Ee, fikirlerinizi dış dünyaya aktarırken biraz isyankar olabilirsiniz tutulma etkisiyle. Çünkü burada ilişkiler cephesinde bir hareketlilik gündeme gelmekte. Bazılarınız da işte çocuklarıyla ilgili veya böyle yakın arkadaşlarıyla ilgili bir karar alıp onlarla biraz daha mesafe koymak isteyebilirler. Çünkü son yıllarda sizler çok zorlandınız. İçsel olarak hala da zorlanmaya devam ediyorsunuz. Özellikle Aralık ayında uzun süredir zorlandığınız konularda artık ilerlemeye başlayacağınız bir dönem olacak. Biraz daha güçlü adımlar atmaya başlayacaksınız Aralık ayında. Evet. Sıradaki burcumuz ve son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Şimdi balık arkadaşlarım için dördüncü evlerinde bir tutulma gerçekleşecek. Bu tutulma sizler için oldukça duygusallaştırıcı etkiler getirebilir. Ee, eviniz, yuvanız, ailenizle ilgili bir karar aşamasına geliyorsunuz. Onlarla alakalı bir takım sorumluluklarla ilgilenmeniz gerekebilir. Onların sağlık konularıyla ilgilenebilirsiniz. Ee, aynı zamanda işinizle ilgili de yeni bir yöne gitme kararı alabilirsiniz. Bazı balık arkadaşlarım için kadınlarla ilişkilerde bu dönem uyumsuzluklar da olabilir. Ona da dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü iletişim sorunları sizleri de bu dönem etkileyecek gibi gözükmekte. Özellikle ev içinde yanlış anlaşılmalar da gündeme gelebilir. Evet arkadaşlar, on iki burcumuzu da tamamladık. otuz Kasım tutulmasının birin ve bütün hayrına fayda ile geçmesini dilerim. Kapanışı yaparken küçük de bir duyuru eklemek istiyorum. on beş Aralık'ta astroloji eğitimim başlıyor. Astrolojiyi seven arkadaşlarımın bu eğitime dahil olmak için bizlere iletişim bilgilerimizden ulaşabilirler. Sevgiyle kalın.